Geldiniz.
Bu sezon dört kupa hedefiyle yola çıkan Çukurova Basketbol Kulübü, Mersin Yenişehir Belediyesi'nin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu lansmanı yapıldı. Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit'in ev sahipliğinde gerçekleşen lansmana Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da katıldı.
Kadromuz var. Kondisyonerimiz ayrı.
Şampiyonluklar yolunda Mersin'in desteğini de arkasına almak isteyen Ç B K Mersin Yenişehir Belediyesi yeni sezon lansmanını gerçekleştirdi.
Hakimi kim? Biz Çukurova zirvedeyiz.
Ve şimdi huzurlarınızda otuz üç numara takım kaptanımız Esra Ural Topal.
Lansmanın açılışında konuşan Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Ç B K Mersin Yenişehir Belediyesi'nin tesislerinden söz ederek Yenişehir Belediyesi'nin desteklerine dikkat çekti.
Türkiye Kupası'nı almak büyük bir başarı. Avrupa Kadın Basketbol Ligi'nde Final Four'a kalmak, belki nihai netice geçen yıl elde edilemedi ama o da büyük bir başarı. Öncelikle bu başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Gene U on altıda göstermiş oldukları Türkiye Şampiyonası, şampiyonu olma başarısından dolayı da tebrik ediyorum. Özellikle de altyapıya verilen önemden dolayı da tebrik ediyorum. Çünkü altyapıya önem vermezseniz, çocukların, gençlerin bu manada önünü açmazsanız bir yerden sonra tıkanmaya başlar. Elbette ki profesyonel takımlar ulusal düzeyde, hatta uluslararası düzeyde en iyi oyuncuyu, en iyi teknik direktörü getirme konusunda bir çaba içerisindeler. Bununla birlikte öz kaynak dediğimiz tabandan beslenme anlamında hem yeni yeteneklerin keşfedilmesi, gençlerin önünün açılması, bu anlamda yeteneklerini sergileyecekleri fırsatlar oluşturulması, hem de takıma bir omurga kazandırılması bağlamında altyapı çok önemli. Bunu da gene kulübümüz başarıyla yapıyor.
Mersin Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit ise Ç B K'nin Mersin'in desteğine ihtiyaç duyduğunu ifade etti.
Mersin'imize getirdiği için takımımızı yürekten kutluyorum. Bizlere bu mutluluğu yaşatan teknik ekibimize, oyuncularımıza, yöneticilerimize ve desteğini esirgemeyen siz kıymetli hemşerilerime canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yıl burada beşinci yılı Çukurova Basket Kulübümüzün ve beş yıl gibi kısa bir sürede birçok alanda ve özellikle bir Anadolu takımı olarak gösterdiği başarılar hiç küçümsenemez.
Evet, az önce bahsettiğimiz kupalar e, alındı. Bunun dışında e, Avrupa'da başarı gösterildi ama bu sezon hedefimiz çok daha büyük. Kadın, kadın basketbolunun e, kulüpler bazında Avrupa'nın en üst seviyesi olan Euro e, Lig e, kategorisinde mücadele edecek olan takımımız bu konuda da e, bizleri çok mutlu edecektir, gururlandıracaktır diye düşünüyorum.
Yazacak bu sene şampiyonsun. Yeni şehrin kızları, Çukurova yıldızları.